Hazırım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Ali ve Ya- Yakup var. Ali Türk T V kanalından Ali ve Yakup. Yakup'un daha kanalı yok. Hoş geldiniz.
Yani kurmayı da düşünmüyorum.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Yakup.
Hoş bulduk. Kurmayı da düşünmüyorum.
Tamam. Arkadaşlar bugün Special e, Grup iki oynuyoruz.
Sadece sizin videolarınız için var.
Minecraft'tan başka bir oyun.
Oyun gerçekten Counter'a çok benziyor.
Aynen arkadaşlar, Counter'ın tıpkısı.
Counter'ın mobili bildiğin lan.
Counter'ın aynısı.
C S G O'nun da mobili var bu arada. Ya Emre ne yapıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar şimdi ya Yakup tek, biz ikimiz arkadaşlar. Yakup çünkü çok iyi oynuyor.
Yok ilan.
Oo, kim aldı Yakup'u?
Hiç kimse hayatta.
Aa, aldım.
Ya headshot attı.
Ben Yakup'u öldü olarak gördüm lan.
<laughs> Ben de daha demin öyle gördüm.
<laughs> Yattı hatta yere. <laughs> Arkadaşlar biraz boş yapacağız, kusura bakmayın.
Benim videoda da yaptık.
Aynen.
Benim kanaldan da bulabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada Ali de, Ali de aynı anda video yapmayı düşünüyoruz. İkimizin de videosu aynı anda atacağız. Aynı dakika bile olabilir yani.
Ben yirmi dakika çektim.
Öl la öl.
Oğlum sen
Abi neredesiniz ya?
Yakup nuplaşmış ha, söyleyeyim Ali.
Ne?
Yakup nuplaşmış.
Demek ki daha demin hileydi.
Evet arkadaşlar, Yakup da değil mi hile açtı diye düşünüyoruz. Yani Ali'nin kanalına giderek Yakup'un hile açtığını görebilirsiniz.
Tabii yayınlanmadı.
Yayınlanacak ama ya Ali.
Ya yayınlarız.
Arkadaşlar gerçekten.
Abi vuramıyorum şimdi. Aa!
Ya oğlum yeter lan yeter.
Arkadaşlar daha demin de biz böyle yeter lan yeter diyorduk ama.
Harbi. Abi Emre'nin kanalının şansa bakar mısın? Benim kanalda hep öldük biliyor musunuz mu?
Aynen. Arkadaşlar Ali'nin kanalına da gidin.
Gidin gidin abone olun bana lütfen. Abone de alın da destek çıkın. Bir abone kaldı.
Evet devam ediyoruz.
Evet.
Yakup neredesin lan?
Size ne oldu?
Evde söyleyeyim. Ana base'inde. Çatıda. Aa abi!
Gördüm.
Abi!
Oo, aldım lan yine.
Abi Emre alıyor, ben alamıyorum. Benim kanalda hiç alamadık.
<laughs> Oğlum Yakup çıldırıyor şu an Yakup.
<laughs>
Abi A K alayım ya. A K verin. Bana A K verin.
Oğlum ben Deagle'la alıyorum lan. Ben bundan sonra Deagle oynayacağım full.
Değil bence iyi biliyor.
Aa, Yakup'u yine gördüm ben bu arada.
Kanka sövdürteceksiniz kendinize. Desen yalan olmuş, ben Müslüman söylemem.
Amma Müslüman bir şeyler açarak mı?
Oğlum.
Benim kanalda duvar arkası fırdı arkadaşlar yine.
Aynen du. Hatta videoda bile görüküyor duvar arkasına vurdu.
Abi nerede nerede? Aa duvar arkası yine. Yine vuruyor yine.
E, yemin et.
Vallahi.
Yakup hile yine mi açtın kapat dediğimiz halde.
Oğlum şu duvar arkası işini.
Ya keşke yine videoda olsaydım, kanıtlardım hile olduğunu ya. Abi bakın adam böyle. Duvar arkası vuruyor. Bir de bu arada benim yanımda o.
Aynen. Oğlum ya nerede bu?
Abi nasıl ya?
Oğlum hile yine mi açtı lan bu?
Oğlum nerede?
Ya çatıya çıktım bizim base'den. Aşağı indi. Ya abi. Silah alamıyorum silah.
Paran mı yok?
Param yok.
Ben de bin beş yüz var.
Ben fakirim.
Oğlum bizim base'e çatıda değil.
Abi bak sıkıyorum ölmüyor. Sıkıyorum öl.
Oğlum nerede?
Abi sıkıyorum ölmüyor ya.
Nerede oğlum?
Bakayım base'in sağında dolaşıyor.
Yakup adam sen çatıya gel lan. Yakup çatıya gel de hilenin ne olduğunu göstereyim sana. Gel bir sen gel.
Dur ben sniper alabilir miyim? Eyvallah.
Ali sniper alıyor baba.
Yakup, Yakup bir çatıya gel.
Eee sen de duvar arkası vuruyorsun baba.
Yakup bir çatıya gel.
Dur ben de geleceğim. Bana ne? Geleceğim bana ne bana ne?
Bana ne?
Bana ne bana ne? <laughs>
Geldim oğlum.
Abi. Bakın. Bakın Furcam ölmeyecek.
Evet arkadaşlar ben keskin nişancı alıyorum. Bu arada arkadaşlar videoya e, videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın değil mi gençler?
Alsınlar ve benim kanala da abone olsunlar.
Aynen.
Videoma da like atsınlar.
Aynen.
Bari başka kanaldan dilenek. Yoksa benim kanaldan olmuyor.
Ali arkanda. Ali arkanda. Ali!
Nasıl arkamda? Ya Emre ya.
Arkadaşlar hep bu karı bu şey yalana da kanıyor yani. O yüzden yapıyorum ben de. Şu an bende keskin nişancı var.
Ben...
Çıktığı anda ağzına yapıştıracağım mermiyi.
Dolma yeseniz gel.
Devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Odaya yine baskın yedik.
Arkadaşlar. Sizce hile mi ya? Yazın yorumlara abi.
Arkadaşlar bir de doğduğu yerde olmuyor. Başka bir yerde doğuyor çocuk.
Abi base'inde... Aa bizim base'de nasıl oluyor?
Nerede lan?
Nasıl da?
Nerede?
Nasıl? En alt katta. Bakın. Abi bakın. O Deagle'ı... Aa ben de attım. Fuck.
Nerede lan?
Öldürdüm kanka.
Oğlum neredesin? Sen neredesin?
Kanka dur can basıyorum. Ben aşağıdayım. Abi Deagle'da ben daha demin nasıl tek attım? Ben de mi hileyim?
H S attın çünkü la.
Sen en sağ atmadan duvar arkası fırlıyordun. Baykuş da bekliyor. Aha. Abi gördük ki.
La Emre tarıyor beni ya.
Emre öldürdün mü?
Yok yok. Oğlum Uzi ile uzaktan çok kötü.
Abi nerede?
Ama yakından mükemmel.
He öldürmüş. Abi kesin gideceğim ben.
Ne sandın oğlum?
Ben abi ne oluyor ya? Ya biri bana açıklasın.
Şu an tam dibimden ayak sesleri geliyor.
Vallahi.
Öl la öl çocuk.
Ya! <laughs> Yine aldım. Yakup çatıya gel lan.
Sizin erkeklerin çatıda başlıyor arkadaşlar.
<laughs>
Lan!
Çatıda mı anlaşıldı? Oğlum adam sen gel de bakayım kim erkekmiş.
Emre!
He.
Ben karşıdayım. Bak.
Oha! Nasıl karşıdasın?
Ta oğlum tamam. Nasıl olabilir?
Tamam da kanka ben yeni doğdum.
Yakup'un base'inde misin?
Galiba. Daha demin çünkü seni gördüm.
Yok yok, senin base'indesin.
Bakayım. Abi yine duvar arkası.
Nerede oğlum bu çocuk?
Ya ne bileyim ben nerede?
Arkanda.
Abi bak arkamda değil.
Arkanda!
Gördüm ben onu, arkamda değil.
Nerede?
Abi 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 abi. Aa.
Nerede oğlum?
Aa. Aa, abi. Çok fena şap attı. Abi on altı canım var.
Arkadaşlar yine odaya baskın yiyoruz. <laughs> Oğlum nerede bu çocuk?
Öldürdüm ben onu. Aa, can basıyor. Bomba aldı.
Hadi rush. İkimiz rushlayak lan, gel hadi.
Kanka deagle'ım var, olur mu?
Oğlum rushlayarız, tamam gel hadi. Aha aha ağzıma sıçtı.
Tamam atla. Aa, abi! Abi gördüm. Sen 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 nane yemedin mi şimdi? Sen nane yemedin mi?
Şimdi sen nane yemedin mi? <laughs>
Abi ne oluyor ya?
Erkeksen erkek herif.
Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmakla başlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kaçarsanız erkeksinizdir.
Nerede bu? Nerede bu?
Ne bileyim ben.
Oh.
Aa, susturucu taktı.
Ben o susturucu takıyorum.
Emre arkanda, Emre arkanda, arkanda Emre.
Hadi. Ali'ymiş lan.
Yedi arkadaşlar.
<laughs> Sıkıyorum ben de.
Abi! Abi duvar arkası, yine duvar arkası.
Kendi base'inde mi?
Ne bileyim ben nerede? Bak yine duvar arkası ya.
Aa!
Bakın abi adam böyle.
O duvar arkası! Duvar arkası vuruyor.
Sen videoda da gözüktü değil mi?
Evet.
Abi yine duvar arkası.
Aa! <laughs> Duvar arkası.
Abi duvar arkası vuruyor ya.
Uzi'mi aldım geliyorum lan.
Şekerim matlumu.
Oğlum.
Abi duvar arka ya duvar arkası vurmak erkeklik mi ya?
Harbiden ha.
Tamam, erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmakla başlıyor.
Ama duvar arkası vurmakla başlamıyor.
Şekerim matlumu.
Zaten can bas.
Yakup ben şu an senin base'indeyim. Neredesin lan?
O da bizim biz.
Yemin et.
<laughs> Bilmiyorum.
Hayır. Aşağı katında.
Öldür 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 lütfen.
Oğlum taradım la taradım. Öl la öl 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 öl.
Hayır! Hile! Hile!
Abi tamam.
Mermisi bitmiyor. Mermisi bitmiyor. Şarjör değiştirmiyor.
Abi bakın çift Uzi.
<laughs> Çifuziyle zor öldürüyoruz lan biz bu çocuğu.
Aa öldüm. <laughs> Abi bakın bu boru mu?
Bizon aldım.
Çift Uzi çift.
Öldürecekler beni.
Oğlum ben niye M P beş almadım?
Bak kalkan alırım ağlarsın.
Oğlum kalkan alacağım. Sonradan da deagle alacağım.
Emre arkanda Emre Emre.
Ne oldu kardeş? Sen...
Oha!
Oha!
Yuh! <laughs> Bu arada sesim, sesim böyle çıktı. Oha!
Arkadaşlar. Emre benim fırtım gözüktü mü onda?
Oha, kalkan altı bin lan.
He. Pahalı mı geldi yavrum?
Ama şöyle bir şey yapalım arkadaşlar.
Bence kalkan yasak olsun.
Hayır hayır.
Bomba kalkan.
Başlangıç süresini on bin yaptım.
Bomba kalkan mı?
Oğlum başlangıç parasını on bin yaptım. on bin yaptım. Bir dahakine on bin lira gelecek hepimize.
Abi abi hayır hayır. Hayır kabul etmiyorum.
Tamam mı?
Yok.
Niye?
on bin T L. Abi bakın duvar arkası, tamam on bin T L kabul ediyorum.
Oğlum on bin. Ha.
Benim
Ama beni vurmasını kabul etmiyorum.
Ya ben de kabul etmiyorum lan.
baba istersen et istersen etme ya. Ben çekerim emanet vururum.
Abi baba. Bak abi çift ucu çift.
Nerede oğlum bu?
Benim olduğum tarafta kanka.
Oğlum Deagle var. Boru mu anasını satayım?
Deagle lan bu Deagle.
<laughs> Aha.
Deagle miggle jiggle chiggle. Abi
Oha! Yo! Yo! Deagle oğlum bu! Deagle lan!
bir şey söyleyeceğim, ne oraya oraya gittin?
Oğlum.
Siz de iyi ağla ağlamayı öğrendiniz ha.
Herhalde ağlayacağız.
Sen senden öğrendik. <laughs>
Oo, oyun gölgesinden fena laf sokuşlar.
Oy.
Emre kendini keşke oyun gölgesi olarak tanıtsaydın ya. Sen videolarında merhaba arkadaşlar ben Emre diye mi tanıtıyorsun?
O. Oğlum e, adım Emre değil mi? Anasını satayım? Adım Oyun Gölgesi. Kanalım Oyun Gölgesi.
Düştüm. Sesimiz kar gibi çıkıyor.
Oy.
Oğlum ben seni tanıyorum.
<laughs> Ne diyorsun lan? Ben seni tarıyorum.
He Yakup şimdi ağlıyor mu?
Ha, ağlıyor. Ben ağlattım Yakup'u.
Oo. Bebeleri emzik. Annem.
Canı gitmiyor. Bir şarjör boşalttım, canı gitmiyor. Sonunda öldü.
Arkadaşlar.
Kanka sizin
Arkadaşlar videoda çıktı ya. Ali. Ali. Yemin ederim canı gitmiyor. Sen benim videoyu izle, tamam mı?
Evet.
Yakup. Ali benim videoyu izle, tamam mı?
İzlerim.
Bir şarjör boşalttım, canı gitmiyor.
Sen de benim videoyu izle.
Oğlum çünkü doğdun mu yarım saat bekliyorsun.
Alakası yok.
Abi nerede?
Aldım.
Kanka taramalıyı almışsın şerefsiz gibi beklemek adamlık mı?
Evet.
Adamın. Eee sen bekliyorsun ya şerefsiz gibi.
Ha.
Ben hareket ediyorum en azından.
Ben nasıl ben sanki oturduğum yerde duruyorum.
<laughs> Oturma yok arkadaşlar oyunda. Yanlış anlaşılmasın.
Var.
Nasıl var? Eğilme lan o.
<laughs>
Kanka seni ben.
Yine aldım çocuğu. Para bitiyor ama mermim bitti ya. on bir mermim kaldı.
Kanka bizim base'e git. Orada mermi alabiliyorsun bizim base'den.
Mermi al. Ben mermimi mermimi parayı
Mermi olmuş iki kuruş baba.
bir mermi elli kuruş kardeş.
Kardeş ya.
iki buçuk T L.
Mermi iki buçuk da.
Kanka sen ya.
Emre.
Aa <laughs> sen misin? Ben de oğlum bir anda mermim de bitti. Anasını satayım, ne yapacağım şaşırdım. Tabanca. Şu an aynen.
Aa, bizim bezde.
Şu an tabanca var ya, onunla oynuyorum. Hani oyunun ilk başlarında geliyor ya.
Abi. Bak şimdi duvar arkası atacak bize.
Oy vurdum çok fena. Canı çok azdı bu arada. Tamam helal.
Oğlum ben size Deagle'ı.
Ali Ali burada Ali Ali bir tarafa sen geç, bir tarafa ben geçeyim, ölecek.
Abi. Abi abi. Üç canım var abi. Üç. Üç.
Oğlum bir tarafa sen geç, bir tarafa ben geçeyim, bitti o. Çatıya çıkacak eninde sonunda bizi nasıl öldürecek yoksa?
Duvar arkası vurarak.
Doğru. Bizim base'e gidebilir ha.
Kanka.
Aşağı aşağı atlıyor.
Aşağıda.
Gördüm. Oy aldım.
Elemanı
Canım iki.
Canım üç.
İki.
Üç. Var mı?
Var.
tekrar başlatın lan oyunu.
Niye?
Oğlum bekle, zaten tur yeni, yeniden başlayacak kırk yedi saniye sonra.
Emre erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmakla başlardı, unutma.
<laughs> Unutmuyorum kardeşim, sen de unutma.
Ben onu unutan erkek adam değildir inşallah.
Dur yok kanka harbi yeniden başlatalım.
Şş, Yakup, Ali, hani o Minecraft'ta shift'e basıp çekiyoruz, çekiyoruz ya.
Kanka haritayı değiştir la adam sen.
Oğlum haritayı niye değiştiriyoruz ya?
Har
Haritayı mı bahane buluyorsun şimdi?
Abi! Ölmedi, Deagle'la sıktım. Var mı bu? Deagle lan Deagle.
Oğlum nerede oğlum?
Kanka. Sağdan geliyor. Sana göre sol. Aşağıda. Abi doğdun. Öldün mü?
Hem de ilk tabancayla vurdum.
He.
Aha, şunu da vurdum.
ben de
Ben Deagle'la vuramadım. Sen onunla nasıl vurdun?
Oğlum o silah mükemmel ha, Deagle'dan daha iyi.
Abi ya. Aa biz kazandık.
Aa, aa şimdi on bin lira geliyor.
Of.
beş bin de geldi.
Kanka ver şunu az.
Az dur.
Kanka vallahi te...
Arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunu bozduk. Gördüğünüz gibi buna da kaçmış. Ekim almış.
Arkadaşlar. on bin lira. Bekle, yeni tur diyorum. Ha,
Yeni.
neyse ya aman. Biz beş bin lirayla da oynarız kardeş.
Neyse on bin lira mı? Kardeş kurşun iki buçuk milyondur.
Bir mermi iki buçuk milyon lan. Hayırdır?
Abi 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 abi.
Nerede?
Kutunun arkasında bak çıktı. Kutunun arkasında.
Kutu.
Ya orada işte.
Şu.
Hı hı. Kanka dikkatli ol. Dikkatli ol yalnız. Olma kanka dikkat.
Dikkatli öl.
Aynen dikkat. <laughs>
Hı.
Abi ne yapıyorsun?
Bekle lan Yakup, sana rushlıyorum aga.
Bak abi baykuşla da ölmezsen sen iyisin.
Oha! Pompalıyla bekliyor ya.
Abi baykuşla sıktım.
Abi!
Tutturabiliyor musun ki?
Abi daha demin headshot attım.
Şşş, oğlum hem kalkan hem Deagle. Çekilin yoldan bir bela geliyor.
Ya abi ya! La baykuş bu.
Çekilin yoldan bir bela. Oğlum çekilin yoldan bir bela geliyor bak. Hem kalkan hem Deagle.
Abi baykuş bu ya. Boru mu?
Çekilin yoldan bir bela geliyor. Çekilin yoldan bir bela geliyor.
Arkadaşlar Emre'nin kanalının numarasını yazın.
Oy oğlum. Kalkanla Deagle. Üf. Hiçbir şey yapamıyor.
Kanka kalkanla özü alsana.
He?
Kalkanla özü alsana.
Aa evet mantıklı.
Aa dondu. Oyun dondu. Abi karı sesimiz karı gibi.
Harbiden niye öyle?
Bu arada ben programda çek al.
Oğlum!
Kanka senin yapacağın an.
Senin ces varoş cesetine tükürecek varoşun çocukları.
<laughs> Oğlum kalkan al Yakup Ali.
Kanka param yok param.
altı bin lira.
Kanka param yok. üç yüz T L'm yok. altı yüz T L'm var. Nasıl desene? Aha.
Kurşun iki buçuk milyon.
Kanka.
Kurşun iki buçuk milyon Türklere. Neyse. Ben seni sniper'la da vuramıyorum.
Oğlum şş, kalkan al hiçbir şey yapamaz. Vallahi hiçbir şey yapamıyor. Bir kalkanı çekiyorum, bir silah vuruyorum. Bir şey kalkan çekiyorum, bir silah vuruyorum. Hiçbir şey yapamıyor.
Kanka çünkü.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Hani sen hep onu öldürüyorsun ya. Öldürünce para geldiği için ben alamıyorum.
Ya kanka yeter be, kalkan çekiyor.
He ne oldu?
Oğlum Ali sen de gelsene. Sürekli öldürüyorum. Hiçbir şey yapamıyor.
Kanka silahım yok silah.
Çok eğlenceli oğlum.
Silahım yok silah.
Oğlum öldür silahlı. Ya normal silahla öldür işte o silahla. Tabancayla.
Şeyden daha iyi değil mi? Abi oha ama ya.
Bu arada benim ben.
Ya oha ama ya.
Benim mermim bitiyor bu arada. Oha. Çocuk iyi oynadı bu arada. Çocuk bu arada.
Çocuk yani. Çocuklar ilaç açar.
Ben yine Deagle kalkan oynayacağım ya. Uzi almayacağım ya Ali. Oğlum kalkan alacak param yok.
Abi benim de baykuş alacak param yok. Kaldım eski dedemin tüfeği sanki. Dedemin tüfeği bile bundan daha güzel lan. Dedemin tüfeği bile.
O ben şu an kutunun üstündeydim de indim. Aha gördüm ya Ali Yakup'u.
Düştüm.
Ali Yakup orada.
Gördüm.
Oy! Neydi o? Gördün mü?
Kanka ne oldu söyleyeyim mi? Önümde takla attı takla.
Aynen. Taklattırdım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yakup ağla.
Editör kes bunları kes.
Editörüm yok bu arada. Editörüm olmak isteyenler bana yorumdan yazsın. Editörüm.
Bana da yazın be.
Aha.
Abi Ali.
Bir abi.
Oğlum bir şey söyleyeyim ya. Dürbün aç çok güzel vuruluyor öyle.
Otomatik eğimi var tabii.
Yok otomatik aim'im falan yok.
Nasıl yok?
Yok.
Dur. Beyler bir dakika. Hiç kimse hiç kimseye vurmasın. Emre versene bak.
Ne?
Otomatik eğilimine bakacağım.
Yok oğlum kapalı. Hani?
Tamam da.
Oğlum otomatik ateş işe yaramıyor ki şeyde. Çok oyunculuğda. Botlarla işe yarıyor diye biliyorum ben.
Ben her şeyle işe yarıyor diye biliyorum. Kaçan iki buçuk milyon lira eti terim almak isteyenlere para vermeyeceğim. Abi nereden nereden nereden? Aa Magnum almış hile.
Hı.
Magnum Magnum hile. Hile babuş hile.
Magnum ne? Oha!
Hile baba.
Yeter ama.
Çekle. Ben de kalkanla şey oynayınca o zaman iyi. Bu arada kalkan alabiliyorum ama sadece yüz lira eksik. O yüzden Deagle alamıyorum. Olsun. Ben de kalkanla o başlangıçtaki silahı alalım.
Ee, biz de Magnum çekelim.
Magnum, Magnum kaça?
yedi yüz kanka.
yedi yüz mü yok, altı yüz var. Aga be.
Aga be. He bana da öyle olmuştu kanka. Gidecektim çift lavaş alacaktım bir T L eksik diye.
Oha şimdi alabiliyorum.
Kanka bu kalkanlık adamlığın sayılmıyor.
Adamların yüzde doksan dokuzu kaçmakla başlar.
Abi bir şey bir söyleyeyim mi? Şu an şu an Magnum kalkanım.
Yine düştüm. Abi bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Magnum'u.
Şu an Magnum kalkanım. Bitti bunun işi.
Abi ben benzin araştırdım ya.
Ben de başladım.
Abi abi abi.
<laughs>
Kanka bu kalkanlık adamlıktan sayılmıyor ha.
Niye sayılmıyor?
Sen kullanıyordun ya.
Ha, sen Minecraft'ta kalkan alalım diye sen mi? Ben miydim?
Minecraft'ta kalkanım da.
Abi sıkıyorum ölmüyor, sıkıyorum ölmüyor, sıkıyorum ölmüyor, sıkıyorum ölmüyor.
Nerede?
Öldü. Abi abi abi. Canımı söylersem öldürür, canımı söylersem öldürür.
Öldü.
Abi beni görecek, vuracak, vuracak beni. Beni vuracak, beni vuracak.
<laughs> Vurma lan.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam baba. Kurşun iki buçuk milyon.
Atar atar gider gider. Ya.
Ne oldu, Magnum çekince birazcık hava söndü sanki.
Yakup nerede lan?
Kanka öldürdüm ben onu.
Şu an onun base'indeyim ben.
Kanka aşağıda doğuyor. Kurşun iki.
Oha yanımdaymış, görmedi beni. Armut <laughs> görmedi.
<laughs> Biz orada eğleniyoruz.
Görmedi lan. Oğlum dibimdeydi, görmedi ha. Şu an var ya arkadaşlar V S fırlatmıyoruz. Eğlence modu oynuyoruz. Çünkü Yakup çok güzel bir eğlence aleti.
Evet.
Yakup beni vursana, beni vursana.
Aa. Bomba atıyor.
Yakup.
Kanka yanında bomba atacak.
Kalka kalkan.
Kalkanlık adamdır lan. Adam değildir.
Kalkan kullanmayan adam değildir. <laughs> Diyormuş ya.
Oy kanka ben kullan kalkan kullanmıyorum, ben adam değilim.
Aa, Yakup oyundan mı çıktı lan? Işınlandı. Işınlandı. Arkadaşlar siz de gördünüz, ışınlandı.
Abi A çıktı. Hileci çıktı.
Başka harita açın.
Arkadaşlar zaten video yirmi bir dakika olmuştu. Görüşürüz hepinize, bay bay. Bak kanalıma abone olacağım.
Abi neredeyse tutturacakmışız ya.
Az dur lan. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Görüşürüz, bay bay.